WikiLeaks belgelerinde yayınlanan bir şey var. İsrail istihbaratı diyor ki MOSSAD, çok ilginçtir bu. Dünyada 70 İslam tarikatını besliyoruz diyor. Bakınız, dünyadaki 70 İslam tarikatını besliyoruz diyor. Nitekim 1998'de benim Kanada'da bulunduğum, Vancouver'da bulunduğum yıllarda evinde kaldığım bir ay kadın Müslüman oldu. Bir evlerinin bir katında ben kalıyordum. Çorbada ne kadar tuzum var bilemem ama kadıncağız söylüyordu, Bibi söylüyordu. İlk defa evimde kalan bir Müslüman ve Türk diyor idi. Bir gün beni dedi ki Mr. Kurt dedi, bir Türk şeyh gelmiş dedi. Bunu dinlemeye gidelim cumartesi gün. Gidelim dedim, ben de bildiğim yok. Gide gide gittik ki Şeyh Nazım Kıbrısi isimli bir vatandaş. Ben ilk kez kendisini orada gördüm. Nakşibendi şeyhiymiş Kıbrıs'ta. Sakalı burada, etrafında 7-8 tane çok güzel İngiliz kız var. Ama gözlerine baktığınızda kızların çok eğitimli, açık ifade etmek gerekirse İngiliz istihbaratı MI5 ve MI6'nın elemanları olduğunu anlamak için çok zeki olmaya gerek yok. Mamafi biz önde dinlemeye başladık. Bunu kulaklarımla duydum, gözlerimle gördüm. 85 milyon Müslüman Türk evladına da buradan aktarıyorum. Bakınız, adam geldi, dedi ki, ey müminler, sevgili kardeşlerim, sakalını şöyle bir sıvazladı, size bir sır vereceğim dedi. Verdiği sır şuydu. Aziz müminler, İngiliz kraliyet ailesi Hazreti Peygamber'in soyundandır dedi. Ben bir sallandım ki herkes biliyor ki İngiliz kraliyet ailesi Alman kökenlidir. En azından Almanya'dan oraya gitmiş bir ailenin fertleridir. Tabii bu vatandaş biraz daha konuştuktan sonra hızını alamadı. Dedi ki size bir sır daha vereceğim dedi. Bunu kulağımla duydum, gözümle gördüm. Daha sonra zaten bu vatandaş Türkiye'deki gazetelere de demeç vermiş. Size bir sır daha vereceğim dedi. Prens Charles doğuştan sünnetlidir ve Müslümandır dedi. Ben de Bibi, kadıncağızın adı Bibi'ydi. Dedim ki Bibi, Prens Charles'ı herhalde bakmış bu dedim, hadi gidelim, ben daha fazla dayanamıyorum dedim. Şimdi İslam üzerinde çok feci bir oyun var.